Evde, sokakta, hemen her yerde yaşanan kadına yönelik şiddet Wing Chun'la son bulacak. Türk kadınları da artık Bruce Lee gibi performans sergileyip tehlikeyi uzaklaştırabilecek. Ayrıntılar az sonra Kanal Türk Ana Haber'de.
Şiddet gören kadınlara çözüm Uzak Doğu'dan geldi. Wing Chun adlı savunma sporuyla artık kadınlar kendilerini daha güçlü hissedecek, Bruce Lee performansıyla kendilerini koruyabilecek. Üstelik bu sporu yaşı ilerlemiş kişiler de kolayca yapabiliyor.
Yol ortasında dövüldüler. Hatta öldürüldüler. Şiddete karşı koyamayan kadınlar da artık kendilerini savunabilecek.
Sporun adı Wing Chun. Aslında bir savunma sporu. İşte bu spordaki amaç özellikle kocalarından şiddet gören kadınların kendilerini savunmayı öğrenmesi.
Çok fazla rağbet var şu anda. Ee, özellikle filmler buna çok etkisi oldu.
Ama tabii ki sırf amaç şiddet görmüş kadınlar değil, çünkü hepimiz potansiyel bir şiddet mağduru olabiliriz. Bu anlamda da bir proje oluşturduk.
Bu spor çok fazla efor sarf etmeden tehlike gelen kişiyi kısa zamanda etkisiz hale getirmeyi sağlıyor.
Özellikle bin altı yüz kırk dörtlerden sonra Çin'in Mançurya tarafından işgalinden sonra Çin'de Shaolin Manastırı'nda yaşayan bir bayan Nik Mui adında bir bayan rahibe tarafından geliştirilen bir sistem. E, tabii çok eski bir hikayesi var ama bu sistemi dünyaya yayan kişi e, Büyük Usta Yip Man ve bu sistemdeki en önemli, en ünlü öğrenci de Bruce Lee.
Dersleri Türkiye Wing Chun Konsülü'nün kurucusu ve baş antrenör Sifu Aydın Erdem veriyor. Gelelim kadınları şiddetten koruyacak bu savunma sporunun inceliklerine.
Biz bir kavgada en kısa yolu kullanıyoruz. O da direkt olan yoldur. Dairesel, diagonal saldırılar yok, yüksek tekmeler, döner tekmeler yok. O yüzden yaşlı birisi de çok kolay yapabilir. Hem eklemlerini rehabilite eder. Benim öğretmenim Yip Man'ın oğlu Yip Chin. Kendisi yetmiş sekiz yaşlı, yetmiş sekiz seksen yaşlarında ve hala ciddi anlamda efor sarf ederek bu işi yapabiliyor.
Wing Chun isimli dövüş sporunun sosyal sorumluluk projesine de dahil edilerek tüm Türkiye'deki kadınlara ulaştırılması hedefleniyor.